Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün terazi burçlarının açılımını yapacağız. Sevgili teraziler, 24 Temmuz haftası hangi enerjiler sizi bekliyor buna bakacağız. Önce genel enerjilere bakacağım. Sonrasında klasik tarotla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili teraziler, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Açarken açılımlarımızı, duyurumuzu da yapalım. Süper teşekkürden yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru _fal kanalımızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Bu arada süper teşekkürden desteklerini gönderen arkadaşlarım, İnşallah her şey gönlünüzce olsun diyorum. Tez vakitte inşallah sizler de yaptığınız iyiliğin karşılığını alırsınız diyorum. Evet teraziler, bu arada kısa bir süreliğine kişisel danışmanlık hizmetini açtık. Instagram Duru _fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım yükselen güneş ve ay burcu terazi olanlar. Şimdi genel enerjilere baktığımda terazi burcu mücadele ettiğim bir konu var. Pes etmek üzeresin ama burada diyor ki pes etme, umut var. Yani o umut gerçekleşecek, umut ettiğin durum ortaya gelecek. Bu konuyla alakalı etrafında oyun oynayan insanlar var. Art niyetli insanlar var. Lütfen bunlara dikkat et. Tetikte olman lazım. Hazır beklemen lazım dedi. Sonrasında mücadele ettiği mevzuya ulaşacaksın dedi. Ve hayatında bazı zorlu süreçler ya da nasıl diyebilirim bunu? Hani böyle iki yüzlü insanlar dedim ya, bu insanların gerçek yüzünü görmek senin için zorlu bir süreç olabilir ama bu insanlarla kan bağın olabilir. Ya, kabullenmek zorundasın, dikkat etmek, kendini korumak zorundasın. Sadece bu şekilde dikkat edebilirsin dedi. Devam ediyorum genel enerjilere sevgili teraziler. Şimdi burada hayatınızda bazı olaylar çok hızlı bir şekilde gelişiyor dedi. Çok hızlı bir şekilde gelişecek diyor. Hemen açalım, devam edelim. Evet. Şimdi tekrarlıyorum. Olaylar hayatınızda çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. Çok hızlı bir şekilde gelişecek. Artık gecikmeler sona erdi dedi terazi burcu. Yalnız senin kafan karışık bir konuda netleştirmek, karar vermek, konuyu netleştirmek istiyorsun. Buna istinaden araştırma yapman gerekebilir. Artık yapman gereken araştırmayı ve ertelemekten vazgeçmelisin dedi ve dileklerin gerçekleşiyor. Şu an gereksiz endişe duyuyorsun ve endişelerin artık yok olacak. Dileklerin gerçekleşiyor dedi. Üst kademede bir iş beklentin varsa terazi burcum bu işin onaylanabilir bu hafta. Bir takım oyuncusu olabilirsin, kaliteli bir takıma dahil olabilirsin dedi. Ve bolluk enerjisi. Artık hayatında her şey harika görünüyor terazi burcum. Sadece şu an enerjisiyle lütfen sabırlı ol ve bundan sonrasında uzun vadeli planlar yapmaya başlayacaksın dedi. Evet sevgili teraziler, genel enerjiler bunları söyledi. Bir de bakalım bakalım klasik tarotumuz sizin için ne söyleyecek?
Kısa bir süreliğine kişisel danışmanlığı açtık. Instagram Duru_fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde kapatacağız. Bilginiz olsun. Evet sevgili terazi burcum, şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Şimdi burada böyle bir şey yapmama isteği, yorgunluk hali hakim olabilir üzerinde. Bu da ya kafanda bir muhakeme var, bir konu var, net değilsin ya da gerçekte, reelde bir mahkemen var ve bu durum seni birazcık yormuş olabilir ya da mahkeme sürecinden geçmiş olabilirsin. Şimdi burada bu halsizlik durumu geçiyor. Nasıl? Bir kişiyle iletişim, işbirliği, bir diyaloğa girme ve o diyalogta, o iletişimde öğreneceğin gerçekler aslında senin enerjini yerine getirecek. Ve bazı sırlar meydana çıkıyor terazi burcum. Karşı tarafında olan insanlarla alakalı. Ve bu sırlar aslında senin hayrına olacak sırlar. Ve bu sırlar sana mutluluk getirecek dedi. Birilerinin gerçek yüzü ortaya çıkıyor da olabilir. Ve bu sana kalıcı olarak bir mutluluk getirecek dedi. Aynı zamanda bu süre zarfında zeki, cesur, gözü pek bir insandan da destek alacaksın dedi. Evet, devam ediyorum teraziler. Kılıç Prensi, Kupa Prensi, Para Kraliçesi, Kılıç Dörtlüsü, Kader Çarkı ve Para Şövalyesi. Şimdi terazi burcum burada bir birlik beraberlik durumu söz konusu. Bir kişiden alacağın destek var. Yine az önceki kartla aynısını söyledi. Şunu düzeltelim. Bir kişiden alacağın destek var. Meraklısın zaten. Merakla bu durumu da bekliyor olabilirsin. Bu bir iş başlangıcı da olabilir. Şimdi burada diyor ki tamam, burada maddi anlamda bir beklentim var ama şurada da bir kalp ağrısı var. Yaşadığın bir sıkıntı, içe dönme durumu, iletişimsiz, herkesten kopuk bir duygu durumu içerisindesin. Bir şeyler hayatında maddi anlamda yolunda gidiyor. Artık çalışacağım. Hani kalp yorgunluğunu dahi hissedemeyecek kadar yoğun bir tempoda çalışacak olabilirsin. Ve bu durumda gelişmek için biraz böyle gayret gerekiyor. Evet, çok çalışman gerekiyor. Sonrası senin için parlak. Ve bu durum, maddiyatla alakalı durum, kadersel olarak senin beklediğin bir süreç. Ama maddi anlamda şifalanmak ve bir başlangıç yapmak kalben seni daha çok rahatlatacak. Hani bu durum seni o kadar yoğun çalıştıracak ki oturup da kalp ağrısını düşünmeye vaktin bile olmayacak dedi. Devam ediyorum. Para altılısı, kılıç ikilisi, kılıç altılısı, kılıç kraliçesi, güneş kartı ve Kılıç dörtlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan terazi burcum, bir şeylerden vazgeçmişsin. Böyle karşıt zıt fikirlerde bir kişiyle tartışma durumunda bir şeyleri bırakma enerjisine, vazgeçme enerjisine girmiş olabilirsin. Şimdi sen kaygılısın, endişelisin, diyor ki kabuslar var, kabuslar görüyorsun, sıkıntılar yaşıyorsun, kaygılar içerisindesin. Bak görüyor musun? Yani içine kapanmışsın, içine dönmüşsün ve bir şeyler düzelmeyecek düşüncesi içerisinde olabilirsin. Ama kılıç altılısı sana gelen, tam zamanında gelen bir destekten bahsediyor ve artık senin için dönüm noktası. Şimdi bu dönüm noktası şurada, senin zamanında elini uzattığın, senin zamanında destek olduğun bir kişiden geliyor. Ve sonrası güneş kartı zaten. Hayatın netleşiyor, netlik kazanıyorsun. Bazı konularda emin oluyorsun ve mutluluktur güneş kartı arkadaşlar. Yaşadığın şu sıkıntılı kabus dolu süreci alacağın bir destekle, belki birine yaptığın iyiliğin karşılığı, belki birine yaptığın yardımın karşılığı ya da sen birine yardım ettin, döndü dolaştı, zamanı geldi, o kişi sana elini uzatıyor. Ondan alacağın yardım sana tam zamanında geliyor ve hayatının dönüm noktası. Artık güzel günler seni bekliyor dedi sevgili teraziler. Devam ediyorum. Kupa beşlisi, kupa altılısı, ermiş, güç kartı, kılıç yedilisi ve kupa kralı. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili terazi burcum. Öncelikle hayal kırıklığı mı yaşadın? Hayal kırıklığı yaşamışsın ve bunu içine atmayı tercih etmişsin ama içine atmışsın ama aklından atamamışsın. Bak geçmiş ya da geçmişte kalan bir kişi senin şu an hala aklında ve dualarında dedi. Aranızda bir güven sorunu, aldatma, aldatılma, ihanet ya da sessizce çekip gitme durumu yaşanmış olabilir. Şimdi burada diyor ki o kişinin yanında ya da sizin yanınızda üçüncü bir kişi ama lider vasıflı bir kişi sizin aranıza girecek. Konuşmak, konuşturmak, görüştürmek için olabilir. Lütfen burada özgüvenli ve cesaretli davran. Lütfen geri enerjilerle, geri çekilmiş enerjilerle davranma. Sonunda kazanan sen olacaksın dedi sevgili teraziler. Peki süreç böyle devam ederken ben ne yapmalıyım diye soralım.
Terazi burcum burada diyor ki bak sonsuz bir nakarat, bir durum var hayatında ve sen bunu değiştirene kadar tekrar tekrar yaşayacaksın. Bu süreci değiştirmeye çalış. Yani bu ilişkindir, iş hayatındır, çıkmazda olduğun konudur. Sürekli tekrarlıyor, sürekli tekrarlıyor. Kangren olan kolu kes. Bu tekrarlayan süreçten kurtul. Şu an seçmiş olduğun yol kendi içine kapanmaksa hayır sen böyle değilsin dedi. Seni bütünlüğünden uzaklaştıran bir yolu seçmiş olabilirsin. Ve birileri etrafında seni sürekli yargılayan enerjilerde olabilir. Başkalarının yargıları seni korkutmasın, ürkütmesin, gideceğin yoldan geri bırakmasın. Lütfen başkalarının yargılarını düşünme. Onların yargıları hakkında endişelenme ve hayatına kaldığın yerden devam et dedi. Aynı zamanda hayatında hayallerini gerçeğe dönüştürmeye çabalıyorsun ama diyor ki burada rüyalar da bu konularda sana mesajlar gönderiyor. Lütfen onları da duy dedi. Aynı zamanda sevgili teraziler, kendini neyden koruyorsun, neyden sakınıyorsun bilmiyorum ama yüreğinde biraz ego olabilir. Her şeyden ziyade kendini egodan koruman gerekiyor. Ve bak zamanını gönüllülük için kullan, karşılığını alacaksın dedi. Ve son kartım teraziler, değişim rüzgarı. Artık hayatındaki yaşadığın olumsuzluklara farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Çünkü hayatına değişim ve dönüşüm kalıcı olarak geliyor dedi. Evet arkadaşlar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.